Yüzme kursunun son gününe gelememiştim. Abiler, beni yüzme kursuna getirir misiniz? Rica etsem. Son günü hala aklımda ama sonunda haberi alabildim. Neyse.
Tamam.
Hadi Allah'ın izniyle.
Kapıyı kapatabiliyorsun, kapatabiliyorsun.
Polis abilerim beni yüzme kursuna getirdi. Teşekkür ederim.
Ayaz Salim son günü kaçırmıştı. Polis abilerine de video atmıştı. Onlar da Allah razı olsun aldılar, yeniden getirdiler çocuğumu. Teşekkür ederim.
Ayaz kardeşimiz yüzme kursumuzun son gününü kaçırıyor ve çok da üzülüyor. Bayağı da bir bundan dolayı müzdarip olmuş. Sosyal medyadan polis abilerimize bir video hazırlıyor. O gün gelmediğine dair, üzüldüğüne dair. Sağ olsun bunu da İl Emniyet Müdürlüğümüz ve abilerimiz, sosyal polis abilerimiz bunu duyuyorlar. Tekrar havuzumuza getiriyorlar. Şu anda havuzumuza geldi, yüzdü, mutlu oldu. O mutlu oldukça biz de mutlu olduk. Bunun yanında Emniyet Müdürlüğü'ne gelen abilerimize çok teşekkür ederim. Onları sevindirdiler. Şu anda da Ayaz çok mutlu. Biz de mutlu olduk. Teşekkür ediyorum.